Yüreğimi bırakıyorum bu satırlara. Biraz anı, birkaç hatıra aldım. Haberin olsun. Çıkmaz sokağımken şimdi kapından geçemiyor olmak canımı bir hayli yakar oldu. Aynı gökyüzünde yıldızlarımız var bizim. Hepsine bir parça hatıra ve biraz da duygularımı astım. Karışmış saçım başım, tozlanmış sakallarım, kızarmış gözlerim. Bir hayli yorgun adımlarla eskimiş bir ceket var. Biraz da anı. Dedim ya, çok bir şey almadım. Koca bir dünyanın yükü sırtımda. Gidiyorum işte. Yolcu et kadın. Bu kalbinden son sevkiyatım. Şimdi yazdıklarım garip gelir. Ya da ne anlarsın. Belki beni deli sanarsın. Nedensiz sorular var kafamda. Uykusuz geçen gecelerim gibi. Parmaklarıma sinen sigara kokusu, dudaklarımda acı nikotin tadı. Bu kadar hızlı uzaklaşma benden. Ayaklarımda cam kırıkları. Bak şimdi uzaktasın. Bütün sorunları tek başıma sırtladım. Aslında tüm acılarımı sakladım. Kendimle olan savaşımı kaybettim. Hala neden diyorsan eğer, bilmiyorum. Yavaş yavaş ölebilirim. Ahmet Kaya misali benden, benden selam söyleyin.